Öyle. Ama para yok, biz de şey sandalye kullanıyoruz. <laughs> Duş yok ya. Biz de fakir.
Fakir.
Fakir ya.
Fakur.
<laughs> Öyle.
Şimdi bir dakika. Cidden hani para olmadığı için mi? Duş olmadığı için mi leğende?
Öyle.
Leğeni de tam dolduramamışlar o şeyden.
Hayır.
Öyle, öyle.
Bizde de öyledir ama bizde de eskiden hep
Yok ya çocuklar öyle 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 yıkanıyor.
Ya bizde de hep böyle fotoğraflar var.
Biz de şey, bizde evde yok şey, nasıl söylüyorsun, küvet.
Ha, küvet yok ama öyle bir...
Küvet yok tabii ki de bir şey tek bizde İtalya'da öyle eskiden hiçbir şey yok.
Anladım.
Tek bir tane şey var, o da su çıkıyor <laughs> bize oraya gidiyoruz.
Bizim çocukluk fotoğraflarımızın hepsi jacuzzi'dedir.
<laughs> Öyle öyle.
Lan bizimkiler de böyle. <laughs> Manyak bak.
Tabii canım.
Ama mesela annem böyle şey, benim oğlum var ya, o da aynı yıkıyor biliyor musun? İtalya gitti.
Hadi ya.
Vallahi eşim şaşırdı.
Aa, ama
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Sen lan ya bırak ya, o yapıyor. <laughs>
bir sonraki kare
Biz de böyle yıkıyoruz
Öyle
var mı?
biliyor musun?
öyle yıkıyor anne.
Benim çocuklar böyle yıkıyor.